iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru banka.
Buna göre kemik çeşitleri ile kemik özellikleri eşleştirildiğinde seçeneklerden hangisi doğru olur? Canlıların hareket etmesini sağlayan, iç organları koruyan, vücudu dik tutan yapılardan oluşan sisteme destek ve hareket sistemi denir. Destek ve hareket sistemi kemik, eklem ve kaslardan oluşur. Kemikler üç çeşittir. Aşağıda kemiklerle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Uzun kemik. Uzun kemik, boyu eninden fazla olan kemiklere denir. Yassı kemik. Yassı kemikler enleri kalınlıklarından fazla olan kemiklerin ismidir. Kısa kemik boyları ve enleri yaklaşık eşit olan kemiklerdir. Dolayısıyla bir L olacak, iki M olacak, üç de K olacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda bir bilgi şeması verilmiştir. Verilen bilgiler doğrultusunda doğru yanlış olma durumuna göre ilerlenildiğinde kaçıncı çıkışa ulaşılır? Süt ve süt ürünlerini bol bol tüketerek destek ve hareket sistemin sağlığını koruyabiliriz. Bu bilgi doğrudur. Ee, burada süt ve süt ürünleri destek ve hareket sistemimize katkı sağlar, kalsiyum verir ve onların sert ve güçlü olmasını sağlar. Kemik sağlığı için kalsiyum, fosfor gibi mineraller içeren besinleri tüketmeliyiz. Bu bilgi de doğrudur. Dolayısıyla aradığımız bilgi A seçeneğindedir. Eklem, iki ya da daha fazla kemiğin birleştiği yere verilen isimdir. Vücudumuzda eklem çeşitleri kafatasında, omurlarımızda, çene, kol ve bacaklarımızda bulunur. Aşağıda eklemlerle ilgili bazı bilgiler verilmiştir. Buna göre K L M ile boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Omurgayı oluşturan kemikler arasında bulunan kemikler, bu kemiklerimize biz yarı oynar eklem diyoruz. Çene, kol ve bacaklarda bulunan eklemlerimiz ise oynar eklemdir. Kuyruk sokumu ve kafatası kemikleri arasında bulunan eklemler oynamaz eklemlerdir. Dolayısıyla aradığımız cevap C seçeneğindedir. Aşağıda bazı görseller verilmiştir. Görsellerde kırılan kemiğin iyileşme süreci verilmiştir. Buna göre seçeneklerdeki ifadelerden hangisi söylenemez? Kemikler bazı kazalar sonucu kırılabilir. Evet, burada bazı kazalar sonucunda kemiğin kırıldığını görebiliyoruz. Kırılan kemikler kendini onarabilir. Görüldüğü gibi kemikler kendisini onarmış. Kırılan bölgede iyileşme sonucu kemik doku oluşur. Evet, burada yeni doku, hücreler ve dokular oluşmuştur. İyileşen kemik doku önceki kemik dokudan farklıdır. Hayır, aynıdır. Çünkü iyileştiği zaman yine aynı kemik doku oluşacaktır. Aynı hücreler oluşacaktır. Cevabımız D seçeneği olacaktır. Kaslarla ilgili aşağıdaki bir tablo verilmiştir. Buna göre X, Y, Z ile ilgili verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Kırmızı renklidir, hızlı çalışır, istemli çalışır, çabuk yorulur. Burada anlatılan çizgili kastır. Beyaz renklidir, yavaş çalışır, istemsiz çalışır, uzun süre yorulmaz. Burada anlatılan düz kastır. Kırmızı renklidir, ritmik çalışır, istemsiz çalışır, ömür boyu çalışır. Burada anlatılan da kalp kasıdır. X kası kalp kası olabilir. Hayır. Çizgili kas olmalıdır. Z kası kalp kası olabilir. Evet, bu doğrudur. Çünkü kalp kası kırmızı renklidir. Ritmik çalışır, istemsiz çalışır ve ömür boyu çalışır diyebiliriz. Y kası çizgili kas olabilir. Hayır, düz kas. X kası düz kas olabilir diyor. Hayır, o da çizgili kas olmalıdır. Cevabımız C seçeneğidir. Buna göre yukarıdaki bilgiler doğrultusunda uzun, kısa, yassı kemiklere örnek olarak verilenlerden hangisi doğrudur? Yetişkinlik döneminde iki yüz altıya inen kemik sayısı bebeklik döneminde üç yüz civarındadır. Vücutta çeşitli şekillerde kemikler bulunur. Kemiklerde kemik hücreleri, kan damarları ve sinirler bulunur. Kemikler büyüyebilir, kendini onarabilir, zarar gördüğünde acıyabilir. Kemikler şekillerine göre uzun, kısa ve yassı olabilirler. Uzun kemiklerin içinde sarı kemik iliği bulunur. Kısa kemikler kübik görünümdedir. Yassı kemikler kaburga kemikleri örnek olarak verilebilir demiş. Şimdi burada baktığınız zaman uzun kemiklere hangi kemikler örnek verilebilir? Burada ayak bilek kemiklerimiz kısa kemiklerdir. Burada baktığımız zaman kalça kemiklerimiz yine yassı kemiklerdir. Bu bilgiler yanlış olur. Kısa kemiklere örnek olarak e, verebileceğimiz el bilek kemiklerimiz kısa kemiklerdir. Yassı kemikleri örnek olarak kafatası ve kürek kemikleri örnek verilebilir. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Kaslar iskeletimizin hareket etmesini sağlar. Bu nedenle iskeletimiz kaslarla kaplıdır. Kaslar kasılıp gevşeyerek hareket etmemizi sağlar. İç organlarımızın çalışmasını gerçekleştirir. Aşağıdaki kaslarla ilgili bir grafik verilmiştir. Bu grafik ile ilgili seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yanlıştır? Ee, burada çalışma hızı verilmiş. Burada L ile gösterilen çalışma hızı az olan düz kas olduğu kesindir. Burada K ve M ise birisi çizgili kas, diğeri ise kalp kası olmalıdır. K ile verilen kas çeşidi çizgili kas olabilir. Evet, burada K olan kas ve M olan kas, birisi çizgili kas, diğeri ise kalp kası olmalıdır. Bunlar çalışma hızı yüksektir. Dolayısıyla doğru olabilir. L ile verilen kas çeşidi düz kas olabilir. Evet, düz kaslar yavaş çalışır. M ile verilen kas çeşidi kalp kası olabilir. Evet, kalp kası olabilir. L ile verilen kas iskelet kası olabilir. Hayır, iskelet kası olamaz. Çünkü iskelet kasımız hızlı kasıldığı için çalışma hızı yüksektir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir.
İfadelerin doğru, yanlış olma durumları hangi seçenekte verilmiştir? Kıkırdak, canlı, esnek, düzgün ve kaygan bir yapıdadır. Kemik kadar sert değildir. Kemik uçlarında, kemiklerin birleşme bölgelerinde, burun ucunda, kulak kepçesinde, omurların arasında bulunur. Buna göre hangileri doğru yanlış diyor. Vücutta bulunan kıkırdak dokuların hepsinde eklem sıvısı bulunur. Bu yanlış bilgidir. Ee, sadece uzun kemiklerin olduğu yerdeki kıkırdaklarda eklem sıvısı bulunur. Kemiklerin uçlarındaki ve eklemlerdeki kıkırdak doku hareket sırasında kemiklerin aşınmasını önler. Evet, temel görevi kemiklerin aşınmasını önlemek ve boyca uzamasını sağlamaktır. Kıkırdak doku kemik dokuya göre daha serttir. Hayır, daha esnek bir yapıya sahiptir. Kemik kadar sert değildir. Burada yazıyor zaten. Kulak kepçesi ve burun ucu kemik kadar sert değildir. Evet, doğru. Baktığımızda doğru cevabımızı B seçeneğinde görebiliyoruz. Aşağıda bazı organların görselleri verilmiştir. Buna göre seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Midede bulunan kas çizgili kas olup isteğimiz ile çalışır ve çabuk yorulur. Bu doğru değildir. Midede bulunan kasımız düz kastır ve düz kaslar isteğimizle çalışmaz. Üstelik çizgili kas demiş. Burada yanlış bilgidir. Kol kası ile kol hareket ettirilir. Düz kas ile çalışır. Kolumuzdaki kaslar çizgili yapıdadır ve bu kaslara çizgili kas denir. Dolayısıyla bu bilgi yanlış olur. Kalp kası kırmızı renkli olup çizgili kas yapısında olmasına rağmen sürekli çalışır, belli bir ritimde çalışır ve yorulmaz. Evet, doğru. Kalbimiz aslında bir çizgili kastır, ona benzer. Fakat ondan ayrılır. İsteğimiz dışında ve hızlı çalışır. Belli ritimde çalışır ve yorulmaz. Görselde verilen organlar düz kas ile sürekli çalışır ve yorulmazlar. Hayır. Burada sürekli çalışan sadece midede bulunan kastır. Kol kasımızda çizgili kas, kalbimizde ise kalp kası vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıda destek ve hareket sistemi ile ilgili bir tablo verilmiştir. Buna göre doğru yanlış olma durumuna göre yapılan işaretlemeler hangi seçenekte doğru verilmiştir? Kıkırdak, kemik kadar sert olmayan canlı yapılardır. Evet, kulağımızda ve burnumuzun ucunda bulunan kıkırdak kemik kadar sert değildir ama canlı yapılardır. Kafatası kemikleri arasında yarı oynar eklem bulunur. Hayır, kafatasımızda oynamaz eklem bulunacak. İskelet kası iç organların yapısında bulunur. Hayır, iç organlarda bulunan düz kastır. Dolayısıyla yanlıştır. Kalp kası isteğimizle çalışır. Sürekli çalışır. E, kalbimizdeki kas isteğimizle çalışmaz ama sürekli çalışır. Yanlış. Boyları enlerinden fazla olan kemikler uzun kemiklerdir. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Yukarıda bir iskelet modeli verilmiş olup üzerinde bazı kemiklerde X, Y, Z, T olarak işaretlenmiştir. Buna göre X, Y, Z, T ile belirtilen kemiklerle ilgili seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi doğrudur denilmiş. X ile gösterilen kemik kısa kemik çeşididir. Buradaki kafatasımızdaki kemik çeşidi yassı kemiktir. Dolayısıyla bu bilgi doğru değildir. Y ile gösterilen kemik yassı kemik çeşididir. Burada Y ile gösterilen pazı kemiğidir ve bu bir uzun kemik çeşididir. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Z ile gösterilen kemik kalça kemiği olup yassı kemiktir. Evet, buradaki kemiğimiz kalça ya da leğen kemiği adı verilir ve bu kemik yassı kemiktir. Bu bilgi doğrudur. T ile gösterilen kemik kısa kemiğe örnek verilebilir. Hayır, T ile gösterilen uyluk kemiğidir ve vücudumuzdaki en uzun kemiktir. Uzun kemiklerden biridir. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıda eklemlerle ilgili görseller verilmiştir. Hareket yeteneklerine göre eklemler üçe ayrılır. Oynamaz, oynar ve yarı oynar eklemler. Buna göre görselleri verilen eklemler için seçeneklerde verilen ifadelerden hangisi doğrudur? Kafatası eklemlerinin hareket yeteneği yoktur. Doğru. Ama eklemler arasında eklem sıvısı bulunur. Hayır, doğru değildir. Eklem sıvısı sadece oynar eklemlerde vardır. Omurga eklemleri kısıtlı hareket yeteneğine sahip olduğu için yarı oynar eklemlerdir. Doğru. Omurga eklemleri yarı oynar eklemlerdir. Kıkırdak doku vardır ama eklem sıvısı yoktur. Dizlerde oynar eklemler olmasına rağmen sınırlı bir hareket yeteneğine sahiptir. Hayır, sınırlı bir hareket yeteneğine sahip değil. Çok iyi hareket yeteneğine sahiptir diyebiliriz. Kafatası ve dizler yarı oynar. Hayır, kafatası oynamaz eklemdir. Omurga oynar eklemler örnektir. Bu bilgi yanlıştır. Aradığımız bilgi B seçeneğindedir. Aşağıda bir bilgi şeması verilmiştir. Buna göre bilgilerin doğru yanlış olma durumuna göre ilerlendiğinde ulaşılan harflerin sırasıyla doğru yazılımı hangi seçenekte verilmiştir? Destek ve hareket sisteminin sağlığı için yaşa uygun egzersizler yapılmalıdır. Bu bilgi doğrudur. Vücudun dik ve sağlıklı duruşu için düzenli ve dengeli beslenmeye özen gösterilmelidir. Bu da doğrudur. Kas ve kemik sağlığı için bol bol karbonhidratlı besinler tüketmeliyiz. Hayır, doğru değildir. Dengeli ve düzenli beslenmeliyiz. Büyüme döneminde kemiğin gelişimi için güneş ışığından yeterli miktar yararlanmalıyız. Evet, doğru bilgidir. Bu da baktığımızda doğru cevabımızın C seçeneği olduğunu görebiliriz. Yeni doğmuş bir bebekte üç yüze yakın kemik bulunurken yetişkin bir insanda iki yüz altı tane kemik bulunmaktadır. Vücutta en uzun kemik uyluk olup en küçük kemikler kulak içindeki çekiç örs üzengidir. Kemikler şekillerine göre uzun, kısa ve yassı olarak üçe ayrılır. Aşağıda bazı kemiklerin görselleri verilmiştir. Buna göre görselleri verilen kemiklerin hangisi diğerlerinden farklı bir kemik çeşididir? Kürek kemiği dediğimiz kemiğimiz burada. Şuradaki kürek kemiğimiz yassı bir kemiktir.
Buradaki kaburga kemiklerimiz de yassı bir kemiktir. El bilek kemiklerimiz kısa kemiktir. Buradaki kalça kemiklerimiz de yine yassı bir kemiktir. Dolayısıyla doğru cevabımız el bilek kemikler olan C seçeneği. Görselde kas çeşitleri ve örnek organlar verilmiştir. Buna göre seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kas çeşitlerine verilen örneklerden sadece ince bağırsak doğrudur denilmiş. E, bu bilgi doğrudur. Evet. Çünkü baktığımız zaman ince bağırsakta düz kas vardır. Kalp kası kalpte olmalı, kolda değil. Çizgili kas da kalpte değil. Bunlar yanlış örnekler. Şöyle bu şekilde düzeltilmelidir. Kalp kasına örnek olarak kalp verilmelidir. Evet, sadece kalpte var. Çizgili kas örnek olarak kol kası verilmelidir. Bu da doğru. Verilen görsellerin doğru olması için düz kas yerine çizgili kas gelmelidir. Hayır, doğru değil. Zaten buradaki tek doğru örnek düz kasların ince bağırsakta olduğudur. Cevabımız D seçeneği olacaktır.